Hepinize merhaba arkadaşlar, ben UnHappy Semih. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyoruz. Ee, bu ikinci serimizin ilk videosu olacak. Bir dakika, ne oluyor abi? Tamam, alalım şunu şöyle temiz. Şuradan bir adam gelir kesinlikle. Her zaman buradan bir tane adam gelir abi. Bak bizim base'e gitmiş bak. Keriz. Hı. Evet, bu kanalın farklı serisinin ilk videosu. Diğer videoyu da P U B G atmayı düşünüyorum. Ama canım ilk Call of Duty oynamak istedi. Niye bilmiyorum. Bir dakika. Oo, karbon. Lan bu oto muymuş? Aa, bir şey diyeyim mi? Ben bu silah kaç şeydir oynuyorum. Bu silahın oto olduğunu yemin ediyorum şimdi öğrendim. Ama oto gibi oynanılmıyor zaten. Taramaya çalışmadım. Hop, aldık. Vallahi bu oyuna da mı bot gelmiş abi? Ben vallahi P U B G videosu çektim arkadaşlar bir tane ama full bot ol ses geliyor. Alalım şunu. Aman yarabbim. Öl. <laughs> Kendimi de öldürdüm. Bak, en azından delikanlı gibi kendim öldüm. Hop şöyle ikisini alalım. Goliath geldi de. Hiç oynamak yani Goliath oynamayacağım abi. Çok sıkıcı. Vallahi siz de çok sıkılırsınız. Karşı taraf çok kötü bu arada. Elite Elo'dayım. Tamam vallahi otoymuş lan bu silah. Yemin ediyorum arkadaşlar fa- yeni fark ettim. Bu silah otoymuş abi. Ben bunu sniper diye almıştım. Ya oynuyordum, sniper diye oynuyordum. Bunlar bot mu lan? Ben de diyorum ki hatta niye tek atmıyor bazen. Bazen tek atıyor, bazen atmıyor. Böyle body kısmında, bu kafa kısmına vurursanız. What, hop hot ne ya? Atla bakayım üstüne. Bum. Hop. Alayım ben seni. Hop. Allah'ım. Kaç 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 kaç. Hadi bakalım, hadi bakalım. Nerede adamlar? Bu arada şaka maka iki dakikada oyun bitireceğiz lan. Hadi bakayım. Neyi var bunun? Sniper. Kaç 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 kaç. Abi iki dakikada oyun bitirdik. Karşı taraf bottu galiba. Neyse bir tane de oyuna gireriz ya. iki dakika sürdü zaten oyun. Tabii ki de bu kadar bitirmeyeceğim oyunu. Call of Duty'de arkadaşlar bir ara ben Asa falan çıktım. Pro'yu falan bitirdim. Ondan sonra işte sezon sıfırlandı. Daha da girmedim. İşte bir ara bir girdim. Bayağı düşmüşüm. Gazi, Gazi'den işte Elite çıktım. Elite'de de bıraktım. Bir daha oynamadım. İşte araya F iki falan gitti araya.
Call of Duty'yi severim. İsterseniz de çekerim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bir de hani kanala ilk defa farklı bir video atacağım. Acaba nasıl olacak onun şeyindeyim ben. Siz söyleyin. Onun tedirginliğini yaşıyorum diyeyim. Şimdi nasıl tedirginliği yaşıyorsun diyeceksin. Hani acaba bu ya bu izlenmezse ya da bu ya bu videom beğenilmezse falan diye. Ama ne bileyim ya. Çok seri bitti lan maç bu arada. Ee, nasıl anlatsam size, nasıl anlatsam. Hani ya video tutmazsa diye. Ya tutmazsa tutmasın zaten de. Acaba beni oyun için mi seyrediyorlar yoksa ben olduğum için seyrediyorlar? Hani orayı anlamaya çalışıyorum. Umarım beni ben olduğum için seyrediyorsunuzdur. Yani oyun için tabii seyredeceksin. Hadi gelin pompalı oynayalım, farklılık olsun. Burada tam sniper haritası biliyor musunuz? Sniper'ın oto olduğunu öğrendim. Çöktüm abi. Ben asla oto <laughs> kullanmam bu arada ama hiç oto gibi falan vurmuyor. Gayet seri bir silah. Bakın şimdi. Şu mayını alıyorsunuz. Tamam mı? Şuraya atıyorsunuz. Tam şuraya aynı. Hop hop. Kaçtık şuradan. Sniper. Sniper diye bağırdı adam. Demek ki orada sniper var. Şimdi yakın temasa geçip onları mahvedeceğiz abi. Şuradan ses geldi. Üstten. Üstte biri var ama ben ilk önce şuraya bakmak istiyorum. Oo, nimet abi bunlar, nimet. Beleş. Bunların hepsi beleş abi. Bakın ayak izlerini takip edebiliyorum. Abi öleceğim mi? Hop hop. Bir vurmadım. Onun çünkü H bilmem kaçı vardı. Onun doldurması zaten bir ömür alıyor. Tamam bizimkiler. Base change olayını biliyor musunuz? Heh, onun bir an çok ciddileştim. Çok özür dilerim. Base change olayı var abi. Base change şöyle bir şey. Şimdi biz bunların of biz bunların base'ini bastığımız zaman bizim base'lerimiz yer değişiyor. O yüzden hiç beklemediğiniz yerden şey yapabilirsiniz yani. Ölebilirsiniz. Haberiniz olsun. İyi, bu sefer karşı taraf biraz daha dişli abi. Bakın şimdi biz buraya bastık. Onların base'i buraya baş doğdu. Şimdi ben bunu şöyle atacağım. Hop, ölecek o. O hatta iki kişi. Oğlum ne oluyor lan? Biz sürekli böyle bir taşla iki kuş falan vurup duruyoruz. Sağımdan ses geldi ama bakmayacağım. Allah. Durun abi. Şöyle sallık yine iki. Vallahi bir mermimiz iki adam vuruyor abi, mükemmel. Call of Duty güzel oyun. Ben P U B G'den daha çok seviyorum açıkçası ama P U B G'de istediğiniz için tabii ki de çekeceğim. Bu videodan sonra hatta direkt P U B G'ye atacağım. Ondan sonra yarın videomu atmayacağım. Zevk alıyorum abi oyundan. Şimdi şöyle bekleyeceğiz.
Şöyle kaçmış bir tanesi. Lan hep de buna denk geliyor. Hep sniper'a denk geliyor. Ne küfür ediyordur bana. Sızma oynadık bugün. İyiydi. Yani sızma dediğim böyle araya kaynadık hep. Güzel oldu. Şimdi bunları yine arkalayacağım ben. Ne, ne şerefsiz bir insan. Oy arkalayamadım vallahi. Ben salağın önünde gidelim. Neyse gelin bir tane daha A K oynayalım ya. A K oynayamadık. Birazcık oynayamadık sanki. Tamam, bizim arkadaş bomba atarlı aldı. Hop şimdi yapıştıracağım abi, izleyin. Bir dakika. <laughs> Bu işte pompalıyı da ka- kaçırdınız mı olmuyor. Pompalıyı da yeni almıştım aynen. En son arkadaşımla oynarken aldım abi bu arada. Lan acaba nasıl silah diye. Aslında oynasam güzel oynarım da. Bir bakayım. Drop girdi birazcık. Abi hep biz mi arkalayacağız yani? Adamlar da bizi arkalasın birazcık. Arkada jammer koydular. Göremiyoruz haritadan. Bir dakika. Hayır hayır git lan, hoş. Hoş. Şey silahını kullanıyor abi. Yaptığın adamlık mı senin? Gel. Gelin lan buraya. Çok sinirlendim. Yemin ediyorum çok sinirlendim şu an. Bu oyun derken biter. Bir oyunda atıp kapatırız abi videoyu. Hayır. Abi niye herkes kendi şu silahını kullanıyor? İyi ben de kullanayım o zaman. Durun abi. Benim böyle bir hakkım var zaten. Ben niye kullanmıyorsam? Ne oluyor oğlum? Abi ne oluyor? Ne oluyor abi? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım daha demin? Biri bana bunu söyleyebilir mi? Vallahi berbat oynadım. Yemin ediyorum berbat oynadım. Şuradan ses geliyor. Tamam. Daha demin çok kötü oynadım arkadaşlar. Onu görmediniz yine. Uh. Nihai ölüm kamerası. A N P S. Ay. Bu şekilde. Arkadaşlar. Şimdi e, diğer videoyu da atacağım. Umarım bu seri tutar. Hani bu seri dedim, bu farklı video olayı. Hani sadece R F iki değil de sadece hani R F iki dışındaki oyunlar izlenecek. Ben onu çok merak ediyorum abi. Aynen kısaca öyle diyelim yani. Level on birinci olmuş. Tebrikler buradan. Ay, çıkalım. <laughs> Seviyemiz arttı. elli dört seviye olmuşuz. Çık abi, devam ki.
Devam devam devam. Çık. Bir tane daha girelim. Ondan sonra videoyu kapatırız abi. Ee, bu R F iki dışında hani şu, aa, ben size onu bahsetmeyi unuttum mu? Dedim mi acaba? Neyse arkadaşlar bir daha tekrar söyleyeyim. Ee, artık R F iki videolarını dört tane yapacağım. Hani altı gün şey çekeceğim dedim ya. altı gün video sürem var. altı, hani yine pompalı seçtim neyse. Mesela altı tane video çekeceğim haftada. Ee, üçü pardon dört R F iki olacak. İkisi farklı oyun olacak. Artık dört şey yapmayacağım. beş araya bir tane farklı yapmayacağım. Eğer bu video beklediğim gibi ilgi görürse tabi. Şimdi şöyle, eğer izlenme tabi az olursa R F iki çekmem tabi. Ben ay R F iki çekmem tabi diyorum. Kanka sen niye tek yemedin ki o pompalıya, ben onu anlamadım ki. Ben teçhizatımı değiştiremedim. Şöyle bir mayın atalım abi. Sen kimin adamla... <sighs> Görmedim lan, kamufle olmuş adam. Gelin biraz A K oynayalım abi, hiç A K oynamadım. Ben niye pompalıya sardıysam hoşuma gitti valla. Öleceğim zaten, o adam sniper. Hiç uğraşmaya değmez bile. Oo, adam iyi savundu lan kendini. Hop. Karşının sniper var bir tane. O adam iyi oynuyor. Bir o iyi oynuyor zaten. Hop şöyle çökelim. Çok iyi değil. İyi değil. Yanlışlıkla çok iyi dedim. Ben A K'de bu arada bu set benim yeni setim ya, aynen. Ben en son böyle bir, bir maç için ayarlamıştım bunu. Arkadaşımla troll oynuyorduk. Normalde ben bu silahların çoğunu oynamıyorum. Ben arada bir artık oynuyorum. Ben adamı vuramadık. Hoppa havada. Şimdi buraya geçeceğiz abi. Sniper'ları indireceğiz böyle. Mis. İyi para. Şimdi bizim ikiler oraya basarsa base change olacak işte.
Ne? Ne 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 ne? Ölmedi adam. Tek yemedi. Lan ne oluyor? Sürünüyoruz abi. Ciddiyim, şu an sürünüyoruz. Bir şey belirginleştirmişler. Bir şey anlamışlar da anlamadım ben de vallahi. Şuradan ses geliyor bir tane. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Adam deli gibi atıyor vallahi oraya. Geri zekalı sen. Hop. Kaç şuradan. Adam. Aa, bizim adammış lan o. Olaylar dönüyor ama anlayamadım. Eğlemedim. Abi ben şeyimi çekeyim, A K'mi çekeyim yani. A K şart. Hanım keleşi getir. Getirdim bey. otuz otuz bir mağlubuz şu an. Niye full ayağına vurdum lan adamın? Öyle yapmam normalde ama. Kaçamadık. Adamın özel silahını kullandı. Şimdi ben de mi kullansam? Dur, otuz otuz beş riskli abi dakikalar. Yani riskli skorlar. Kullanmakta fayda var. Yine ses geliyor lan. otuz dokuz hadi abi. Bir kill fark var. Bir kill fark var. Bir kill alsın abi. Drone git. Drone git. Kim kazandı? Oh, biz kazanmışız. Vallahi son dakika kazandık abi. Ay bir an rahatladım. Daha demin de adamı arkalayamadık. Neyse arkadaşlar, bu Call of Duty'nin de gameplay videosu böyle oldu. Umarım eğlenmişsinizdir videoda. Ben çekerken eğlendim şahsen. Ya ben zaten size attığım çoğu video, eğlenmediğim videoyu atmıyorum arkadaşlar size ya da beğenmediğim. Ben izliyorum. Benim hoşuma giderse size atıyorum. Yani böyle video çekme aman izlerler izlemezler değil. Yani gerçekten hoşuma giderse atıyorum size. Bu videomuz da bu kadardı. Call of Duty Mobile'imizi de oynamış olduk. Ee, yarın ya da bugün akşama doğru, yani bu videoyu izledikten sonra çekebilirsem P U B G videosu da çekeceğim. Hani size demiştim pazar günü e, hani bir gün video atmayacağım diye. Bu neden? Şimdi neden böyle yapıyorum? Çünkü bundan sonraki hafta artık üç tane R F iki videosu gelecek. Pardon, dört tane, iki tane de farklı oyun gelecek. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.